Sen harekete geç. Boşanma belgeleri tamam. Ben Nağme'nin imzasını attım. Ya, Paris'teki okul hazırlıklarında da zaten evraklara ben imzalıyordum onun yerine. Ya bir sorun çıkacağını sanmıyorum. Ejder'den kurtulması an meselesi. Nağme.
Senin de onlardan bir farkın yok anne. Hepiniz aynısınız.
Açıklamama izin ver.
Abla.
Ejder, gelsene.
Döktürmüşsün yine.
Dilim söylemez belki derdimi ama ellerim susmuyor işte. Görmesini bilirsen bu halının her bir ilmeğinde sessiz bir çığlık var. Ejder, senin bir derdin var. Söylesene ne oldu?
Nağme.
Rahat koymadılar değil mi sizi? Bu koca evi dar ettiler ikinize. Biliyor musun Ejder? Binlerce. Ya senin yüreğinde Nağme'ye olan aşkın kaç ilmek?
Eğer aşkı dokuyacaksan tek tek, ilmek ilmek dokuyacaksın. Ama ben emek veremem diyorsan sökülüp gidiverir. Bu evin oyunlarına gelme Ejder. Aşkına sahip çık.
Ya böyle bir şeyi bana sormadan nasıl yaparsın? Dün bütün gece dizinin dibinde ağladım. Meğer içten içe seviniyormuşsun. Sen ne zaman bu kadar gaddar bir insan oldun? Neden benim duygularımı umursamıyorsun?
Bir gece ağlamanı, ömrün boyunca ağlamana yeğlerim. Hem ben senin iyiliğin için uğraşıyorum. O çocuk seni mutlu edemez. Sen bir sanatçısın. Sen başarılı bir piyanistsin. Bu evlilikte mutlu olman imkansız. Sen o eve ait değilsin.
Benim ne yapacağıma sen karar veremezsin.
Bu evlilik şimdiden bitti, görmüyor musun? Seni almaya gelmedi bile. Artık ayakların yere bassın. Boş hayaller kurma. Nağme, sana annen olarak söylüyorum. O eve dönmeyeceksin. Hem yüzüğü parmağımdan çıkarttım demedin mi?
Anne bırak.
Nağme, göreceksin o da boşanma evraklarını hemen imzalayacak.